Bak parayı bana verecek. Kardeşim parayı bana verecek bugün. Bak herkes şahit. Vedo bak beni kandırma. Bak bana söz verdi. Çıkar çıkar parayı koyma cebine koyma. Vedo. Vad dedi.
Ne?
Parayı cebine koyma. Hadi söz ver. Hadi çıkar bakayım çıkar. Hadi çıkar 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 parayı ver. on lira ver lan, on lira ver. on lira ver yeter.
Abi çok şükür ettim lan.
Ben sana ben sana bir, bir milyon vereyim, sen bana bin lira ver. Verir misin?
Tamam ben.
Vallahi vermezsin.
Vallahi Vallahi bak.
Vallahi onu da yalan olsun. Allah vekil vermez.
Valla akure.
Vaat et.
Valla akure.
Beni para almak için beni kandır. Ulan vaat, vallahi sen beni kandıramazsın.
Ay bak. Ya bir bak bak.
Kusura bakma.
Valla akure. Açmayacağım.
Ne istiyorsun benden?
Söz.
Ne para mı vereyim sana?
Söz. Söz.
Şimdi ben sana para vereyim, sen bana kaç para vereceksin?
Bak valla akure.
Ara vallahi billahi sen bana para vermezsin. Aa ben vallahi dedim.
Valla mesela söz.
Ara vallahi sen beni kandıramazsın.
Ya ya bir.
Sen bir on lira ver önce. E bir on lira ver. Tamam on lira ben sana iki yüz lira vereyim.
Abi
Söz bak sen bana on lira ver, ben sana iki yüz lira vereyim. Allah vekil vereceğim.
bir.
Bak sen bana on lira ver, ben sana iki yüz lira vereyim.
Anne bak bak bak.
Ya bırak bu yalanı ya.
Ya ya abi bak bak valla akure açmayacağım.
Ya beni kandıramazsın. Kusura bakma. Ara vallahi verme.
Söz. Ya.